Merhaba, Beyin ve Kalp Ne Der'e hoş geldiniz. Ben Özlem, bu podcast serisi boyunca her bölümde farklı bir konukla farklı bir konuyu konuşacağım ve ona soracağım. Peki buna beyin ve kalp ne der? Eğer siz de bu muhabbet anlarına eşlik etmek isterseniz podcastlerimize kulak verin. Bugünkü konuğum zihin dönüşüm ve nefes eğitmeni, kendi deyimiyle zihin mimarı ve Seyir kitabının yazarı Piraye Erdoğan. Piraye ile dönüşümü konuşacağız. Beyin ve Kalp Ne Der başlıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili Piraye, zihin mimarlığı nedir?
Zihin mimarlığı benim e, kullandığım bir tanım esasında yaptığım şey için. E, neden böyle bir tanım? Benim mimarlıkla bir alakam var mı? Hayır, ama benim e, yaptığım, uyguladığım, yani insanlarla birlikte e, götürdüğüm zihin çalışmalarında uyguladığım e, metoda baktığınız zaman esasında bir mimarın yaptığı şeyle çok benzer özellikler taşıyor. E, bir mimar genelde hani e, bir yapıyı alıp daha iyi bir hale getirmek veya sıfırdan yapmak bir yapıyı gibi düşünürsek eğer çok genel hatlarda, e, ben de e, üç yedi yaş arası hepimizin kaçınılmaz olarak oluşturduğumuz bir çarpık yapılaşma içinde bir zihin dünyası var. E, ben birlikte çalıştığım kişilerle buradaki bu çarpık yapılaşmayı olduğu gibi indirip e, işe yaramayan ne varsa orada e, tamamen e, dümdüz edip e, sonra e, benim e, yaşamda kendimi gerçekleştirmem için uygun bir hale e, gelecek şekilde zihnimi yeniden tasarlıyoruz, yeniden inşa ediyoruz. Kat kat çıkıyoruz. Bir de o var. Yani temelini atıyoruz ve sonra kat kat çıkıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de benim e, aklıma mimarlık e, şeyi gelmişti ve demiştim ki, çünkü bana ilk başta çok soruyorlardı Özlem. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne demek zihin çalışması? Sonra ben bunu birden fark ettim. Evet ya, ben bunu yapıyorum.
Hı hı.
Zihin mimarlığı yapıyorum. Tabii seyirden önce, seyirden sonra daha iyi anlıyorlar da.
Hı hı.
Ee, o yüzden böyle bir tanım.
Peki zihin mimarlığı ile beraber dönüşüm kelimesini sıklıkla kullanıyorsunuz.
Evet.
Ee, ve ben bu kelimeyi her duyduğumda onu zihnimde devrim kelimesiyle buluşturuyorum.
Evet.
Çünkü şöyle düşünüyorum, devrimin de anlamı sarsmak, yıkmak olsa da aslında orada da mühim olan yıktıktan sonra yerine ne konulacağı, değil mi?
Evet. Kesinlikle devrimle şu anlamda benziyor. Devrimde de eskiyi ortadan kaldırıp yeni bir şey ortaya koymak var. Farklı bir şey ortaya koymak var. Dönüşümün değişimden farkı da bu. Şimdi e, o çok karışıyor. Ben esasında teşekkür ederim. Yeri gelmişken onu anlatayım.
Hı hı.
Değişim ve dönüşüm arasındaki fark ne? Değişim E, zihinden işleyen insana ait bir şey. Şimdi zihin insanı bir şeylerden memnun olmadığı zaman hayattaki olmuyor zaten.
Hı hı.
Diyor ki ben bundan sonra böyle yapacağım. Bakın yapmakla ilgili. Bundan sonra böyle yapacağım. Bundan sonra böyle yapacağım. İşte böyle yapmayacağım. Şimdi bunlar kaçınılmaz olarak, ama hepimiz biliyoruz ki bundan sonra böyle yapacağım dediğin şeyin sonucunda kaçınılmaz olarak biz eskiyi tekrarlıyoruz.
Doğru.
Çünkü e, insanın yaşamda farklı deneyimler yaşaması yapa, yapmada yapacağı değişiklikten değil. Dolayısıyla ben diyorum ki değişim, değişim yapmak e, bir yere vardırmaz insanı. Kısa bir süre oyalar, sonra da hüsranla biter, yine aynı şey oldu deriz. Dönüşüm insanın oluşunda yaptığı, halinde yaptığı e, farklılaşmadan e, ortaya çıkar ve dönüşüm demek işte o tırtılın, doğadan örnek verirsek tırtılın kelebek olmasıdır.
Hı. Hı hı.
Yani kelebek haline geldiği zaman tırtıl, tırtıl, tırtıl halinden eser kalmaz. Hatta o iki hayvanın hayvanın o iki versiyonunun aynı hayvan olduğunu anlamaya anlamak mümkün değil. Dolayısıyla işte insan da halinde değişiklik yaptığı zaman o eski kişiden eser kalmaz. O yüzden dönüşüm aynen bir devrim gibi tamamen işte o zihin zihnindeki dönüşümden bahsedebiliriz çünkü oluşun değişmesi için e, zihinsel inançların değişmesi lazım. E, devrimle evet çok haklısın, çok uyuşuyor.
Peki zihin dönüşümüne yaşam devrimi diyebilir miyiz? Mesela ben bu mücadeleye kesinlikle aşk da eşlik etmeli diye düşünüyorum. Ama şöyle bir aşk. O revolution sözcüğün içinde gizli olan aşk gibi aşk. Yani değiştirici, yenilikçi, evet, o ruha sahip olan.
Ateşleyici, evet. Şimdi bu sorun bende neler çağrıştırdı bir <laughs> toparlayayım. Ee, öncelikle yaşamımın devrimi diyelim. Çünkü yaşam sürekli olan bir şey. Ee, bize ait olan tarafı benim yaşamım. Ee, evet, benim yaşamımda e, dönüşüm devrimdir. Hakikaten eskiyle hiçbir alakası kalmaz dönüşümünü yaşayan bir insanın. Aşkla bağlantısı nedir? Aşka sokar insanı ister istemez. Çünkü e, bizler zihin insanı halinde yaşarken çok derin bir uykudayız. E, ve bunalıyoruz ve sıkılıyoruz. Çünkü çözemiyoruz. Yani hani bir şeylerin hatırası var ama hani bir şeyler farklı olabilir miydi sanki ya da olması gerekiyor.
Evet.
Ben burada başka bir şey yapacak mıydım?
Evet.
Neydi gibi bir şeyler hissetsek de o derin uykuda hadi şimdi sağa dönelim, hadi şimdi sola dönelim diyerek işte hep yapmak üzerinden yatağın ortasına mı gelsem birazcık falan diye uyumaya devam ediyoruz. Halbuki bir şekilde dönüşüme geçtiği anda insan, bir kere dönüşüme geçtiğimiz zaman akıl devreye girer.
Doğru.
Akıl devreye girdiği anda insanın insanın seçen olma özelliği ortaya çıktığı için akıl devreye girer. Akılla yol yürümeye başlarsınız. Ayırmaya başlarsınız. Şimdi bir yere geldiğinizde de Yaşam hayrete sokar insanı. İşte o hayret büyük bir hayranlığa sebep olur.
Hmm.
Sistemi anladıkça, insanı anladıkça ve işte o bir ateş yakar insanda. O hayran, o hayret ve o hayranlık bir ateş yakar.
Çok güzel.
Ondan sonra yürümek çok daha kolaylaşır. Ee, öyle ifade etsem herhalde senin için yeterli olur mu bilmiyorum ama hissettiğimi söylüyorum.
Kesinlikle. Yani şöyle anlıyorum ben aslında, o kabuğu kırmadıkça o zihnin içinde sıkışıyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben ona çakma kimlik diyorum işte. Bir kabuğun içinde ben olmayan bir şeyi ben zannederek yaşamaya çalışıyorum.
Evet.
Ama bu bir yaşam değil.
Çalışıyoruz. Değil.
Çünkü ben içeride içerideyim, yaşamıyorum. Kendimi ifade etmiyorum. O piraye denen programı, o piraye denen tasarımı ortaya koymuyorum. Bir çorap giymişim adeta üzerime.
Hapsediyoruz kendimizi aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle. İster kabuk de, ister çorap de, bir şeyin içindesin. Ve hep o aynı şey olmayı tekrarlıyorsun yaşamda. Ondan sonra niye yaşam aynı, aynı? Sen aynısın çünkü.
Peki o kabuğu kırmak için sizin tasarımınız olan bir program var. Kendine Özgürleşmek.
Evet.
Ondan biraz bahsetsek.
Tabii. Ee, bu program neden doğdu? Ben kendimi kabuğu, kabuğumu kırmaya çalışmamdan e, doğdu. E, şimdi e, çok uzun anlatmayacağım çünkü genelde artık biliniyor hayat hikayem. Ben yirmi yedi otuz dokuz yaş arası kendimle ilgili e, o güne kadar gelmiş olan tanımlarım ki değersiz, bir şeyler bunda bozuk, e, hiçbir şeyi yürütemiyor hayatta. E, böyle bir kimlik vardı. Hiçbir ilişkiyi yürütemiyor, hiçbir şeyi sürdürülebilir kılmıyor, mutsuz, öfkeli ama bu öfkeyi hep içinde barındıran, herkese karşı ama esasında öfkeli çünkü onlar biraz farklı olsalar da her şey çok başka olur diye hani kitaptaki Mina gibi düşünebilirsiniz. Öyleyken ben yirmi yedi otuz dokuz yaş arası yani o kadar çok çare aradım ki Özlem. Yani gitmediğim kurs kalmadı. Okumadığım kitap bu konularda kalmadı. İşte peşine takılmadığım guru kalmadı. Yeter ki ben seni kurtaracağım kızım desin. Ee, eminim tabii ki hepsinden de bir şeyler gelmiştir ama benim istediğim işte o dönüşümü. Çünkü ben şunu biliyordum Özlem. Yani bu ben diyen kişiyi ben olamam. Çünkü mantıksız. Bakın bütün yaşamda mantık var. Bir kere ben bunu özellikle altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Böyle sihirlerin falan peşinden koşmasın insanlar. Yani burası matematikle e, yürüyen, mantıkla yürüyen bir sistem. Dolayısıyla bana mantıksız geliyordu. Niye bir insan tahsili, terbiyesi, işte olanaklarıyla hayatı bu kadar beceremez? Çünkü ben sonuçta hani e, zihin açısından bakarsak şanslı denilebilecek şeyden geliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla Dedim ki benim bunu çözmem lazım ve işte o e, otuz dokuz yaşında ben bir öfke krizi geçirdim. Yani bütün kitapları attım, her şeyi attım. Dedim ki bunların hepsi palavra. Çünkü o senelerce çare arayıp da çareyi bulamamak beni delirtti. Ama tamam, çok güzel, hep onu söylüyorum. Kitapları atıyorsun, satıyorsun, pek bir havalı bir sahneler yaratıyorsun da sonuçta yine elinde aynı enkaz var.
Doğru.
Ve dedim ki sen bunu çözeceksin. Bir anda işim, içimden o çıktı. Yani ben artık bu ben dediğim her neyse bununla yaşayamayacağım. Yani devam edemeyeceğim ve e, gerçekten oğlum olmasaydı bazen yaşayabilir, yaşamaya devam edebilir miydim? O kadar bir kendilik nefreti vardı. Onu da bilemiyorum. Bazen sorguluyorum yani. E, ve çözmeye karar verdim canım. Ve ben yedi sene boyunca kırk altı yaşıma kadar bir yandan mesleğime devam ederken bir yandan sürekli ama sürekli Piraye'yi ben nasıl çıkartırım? Ben Piraye'yi kendine ve yaşama faydalı biri haline nasıl getiririm? İşte o dönüşüm dediğim bu tırtılı kelebek nasıl yaparım?
Hı hı.
Bunun için çalıştım, araştırdım, e, idraklere geldim. E, idrakleri hayatıma nasıl geçiririm dedim. Bak bu çok önemli. Şimdi yine herkese bunun altını çizerek söylemek istiyorum.
Hı hı.
Bilgi alınır. Hepimiz alırız. Kitaplar okuruz, eğitimlere gideriz ama o bilgi zihindeyken bir şey olmaz. Onun halimize inmesi lazım. Haline, oluşuna inecek ki sende bir dönüşüm yaratsın. Dolayısıyla ben bir şeyleri çözüyordum. Aa evet, aa evet, aa evet. E, peki bunu Piraye'nin hayatına nasıl aktaracağım ben? Bununla ilgili de bir o kadar çalıştım işte. Ve bunun sonucunda bir takım teknikler, bir takım bir takım şeyler, e, yöntemler buldum. E, kimisini bir iki tanesi mesela bir tane hatta benim özellikle bir yöntem vardır. E, temizleme için kullandığım. Onu mesela dışarıdan aldığım yöntemdi. Öbürküleri kendi kendime uydurduğum şeyler vardı. Ve e, o yedi senenin sonunda ben kendi dönüşümümü yaşayacak, e, yaşamaya başlamamı sağlayacak adeta bir metot geliştirmiştim esas.
Hı hı.
Sonradan bu baktım ki çok başarılı gidiyor. Çünkü Piraye gerçekten büyük bir dönüşüm yaşadı. Sonra dedim ki ben bunu başka insanlara anlatayım. Buradan çıktı.
Peki orada benim, e, eğitimde de gördüğüm şöyle bir şey var. Israrla altını çiziyorsunuz. Diyorsunuz ki ne geçmişte ne gelecekte, gerçek her an burada, her bir nefeste, olanda, anda.
Evet. Evet. Evet.
Çok basit ifade edilmiş bir şey olsa da aslında çok derin, değil mi?
Evet. Evet, çok derin ve çok bu anda kalmak, anda kalmak biliyorsun çok şey. Ben eskiden çok sinirlenirdim ya tamam da derdim nasıl kalacağız?
Evet.
Birisi de bana bunu anlatsın. Bir kere her şeyin mantığını anlamamız lazım. Niye? Niye geçmişte geçmeyeceğim? Niye gelecekte? Ben kimim? İnsan da, insandan başlayalım. İnsan iki parçalı bir varlık. İnsanın hayvandan farkı yine bir tasarımı var. Ama bu tasarımı şuurla, yani seçim hakkıyla yaşayabilecek, yaşa-, yaşayabilmesini sağlayacak bir bilinç var. Yani bir bilinçli e, şey varlık insan. Seçebilme hakkı olan varlık insan.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ben eğer beden ve yaşamı böyle yaşıyor. Yani yaşayacak insan ne olacağını seçecek. Esasında gerçek insanın şeyi bu. Neyi deneyimleyeceğini seçecek, ne olacağını ve neyi deneyimleyeceğini seçecek. Bu deneyimlediğine şahit olacak ve şah izleyecek, seyredecek yani.
Hı hı.
Ve izledikten, şahit olduktan sonra onu seviyorsa onu arttıracak, memnunsa o deneyimden, memnun değilse yeniden seçecek. Oluşunu değiştirerek yeniden seçecek. Bu muazzam bir şey. Yani gerçek bir insan gibi yaşamak bu.
Evet.
Şimdi bunun olabilmesi için benim yaşam aracım ne? Bu beden, benim programım, yani tasarımım. Bu beden olmadan ben beş duyuyu beden sayesinde yaşıyorum. Ben, ben derken bilinçten bahsediyorum. Ben bilincim çünkü. Ben o farkındalığım. Ben piraye olmayı deneyimleyenim burada. E ben Piraye ile aynı yerde değilsem, bedenimle aynı yerde değilsem, şimdi bu yanlış anlaşılmasın, Piraye bedenim demek değil, tasarım diyelim, tasarım Piraye ve yaşamı, yaşamamı sağlayan tarafı bu tasarımın beden.
Hı hı.
Okay. Ben kokuyla, işte ne bileyim ben görmeyle, bu beş duyuyla yaşamı alıyorum. Şimdi bu beden burada bir şey yaşıyor. Mesela benim bedenim şu anda senin karşında bu anı yaşıyor. E ben şimdi buradan seninle otururken gitsem ve e, dün akşam işte Mahmut bana ne demişti, ne yapmıştı filan dediğim anda bilinç bir film seyretmeye gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bakın bunu anlamamız çok önemli. Ve orada Mahmut'la konuşma filmini izlemeye başlıyor. O zaman ben bedenimin olduğu yerde değilim. Ancak yaşam bedenimin olduğu yer. İşte o filme gittiğim anda ben yaşamda yokum. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İçi boş bir beden var orada bir nevi. Dolayısıyla ve ne kadar çok zamanı, gelecekte geleceğe gitmek de aynı şekilde. Ne kadar çok zamanı bu filmlerde geçirdiğimizi fark edersek eğer, işte o zaman benim neden var mısın dediğime geliyoruz. Biz çoğu zaman yokuz burada, evde yokuz. Ve ben eğer burada değilsem o zaman Piraye'nin yaşamından bahsedemem ki Özlem. E Piraye ne deneyimledim bugün Özlem'le otururken?
Çok doğru.
Ha? Bilmem. Ben orada yoktum ki. Nasıl bakıyordu Özlem bana? Nasıldı Özlem'le bir arada olmak? Ben yokum ki orada. O an yaşanmadı. İzah edebiliyor muyum?
Evet.
O yüzden çok, yani yaşamdan bahsediyorsak burada olacağız. Yoksa bu bir hani e, aman e, ben yükseldim, aydınlandım, andayım. Yani böyle bir şey değil bu. Yaşamaktan buz gibi yaşamaktan bahsediyorsan eğer burada olacaksın şekerim. Yani burada bedenimde olacağım dedim ben kendi kendime, bunu gördüm. Anlatabiliyor muyum?
Bunu seyirde de çok güzel anlatıyorsunuz. Oradaki, e, karakterlerde de ben şey diyorum okuyanlar için Mina'dan Ma'ya doğru giderken aslında iki harf <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Onu tespit olma, etmene bayıldım bu arada.
E, bunun ötesinde, yani iki harf eksiltmenin ötesinde bir şey var değil mi?
Bu bana çok soruluyor. E, seyri okuyan herkes diyor ki e, sen Mina mısın? E, esasında çok enteresan bir şey oldu, öyle anlatayım.
Hı hı.
E, evet, ben bir zamanlar Mina'ydım. E, peki Ma kimdi? Ma da benim içimden çıktı. Demin dedim ya, o yedi sene boyunca o kitapta yapılan yürüyüşleri ben kendi kendime yaptım.
Evet.
Ben kendi kendime sordum, kendi kendime kızdım, kendi kendime sorguladım. Yani yedi sene araştırdım falan deyince bu böyle sanki okudum okudum yazdım gibi geliyor ama hayır, ben o dönüşüm yolculuğumu yedi sene o kafamı kırdım ben. yedi sene ma her bir bağırdığını, işte her bir ona bağırdığını, her bir payladığını, her bir kucakladığını, her bir sevdiğini ben kendimle yaşadım.
Seyirdeydiniz.
Ve dolayısıyla bu yolculuk oluştu. Ve yaşadıkça da yazdım zaten. Yani seyire baktığınız zaman bana diyorlar ki ya dört senede mi yazdın, neye filan. Hani <laughs> ama o dört senede ben onu yaşadım, yazmadım esasında.
Yaşadınız. Aynen öyle.
Dolayısıyla ee, ve bir, ne oldu? Ben zaten kitabın sonunda da öyle geliyor ya. Çünkü niye oraya vardığımda şunu gördüm. Ya ben ma çıkardım bir tane içimden ve o ma başkalarına yardımcı olabilir ve o minayı başkalarına yardımcı olabilecek hale getirebilir.
Evet.
Dolayısıyla ve çok enteresan bir şey oldu Özlem. İlk seyir çıktığında e, herkes bana Mina sen misin diyordu.
Hı hı.
Şimdi son günlerde hep resimlerin altına ma, ma, ma diye bana ma diye seslenmeye başladılar.
Aa, harika.
Ve ben hep onu söylüyorum. Benim vizyonum e, ma olmak. Yani insanlara bu dönüşüm yolculuğunu yaptırmak. Demek ki diyorum ben de o yolculukta, çünkü her şey oluş diyorum ya. Şu anda insanlar daha çok o ma'yı görmeye başladılar. Ben de ki o tabii benim daha yirmi seneki versiyon, yirmi sene sonraki versiyonumu yazdım ama demek ki diyorum doğru yoldayım.
Kesinlikle.
Ee, evet o es ama bu bana ait bir şey değil. Onun altını çizmek çok istiyorum. Ben şunu ekliyorum hep, diyorum ki Mina da benim, Ma da benim ama herkes gibi. Yani Mina'dan geliyorum herkes gibi, Ma'ya gidiyorum. Yani kurban, ben kurbanım.
Doğru.
Yani her şey onlar böyle olduğu için böyle diyen zihin insanından her şey ben böyle olduğum için böyle diyene geçiş yapıp yolculuktaki dönüşümdeki Mina olup ondan sonra her şey bir diyen Ma'ya yolculuk benim.
Şimdi böyle.
Rehberliğini yaptığım yolculuk bu.
Süper. Bu yavaş ve istikrarlı bir yolculuk ve ben mesela ben de seyir okuduktan sonra, e, benim zihnimde nasıl bir resim belirdi onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bende bir kaplumbağa belirdi zihnimde.
Hı hı.
Biliyorsunuz bazı inanışlara göre kaplumbağanın yavaş ama sürekli yürüyen bir hayvan olması sabrı ve bilgece ilerleyişi sembolize ediyor.
Kesinlikle.
Ee, bunu da ben işte seyirin etkisiyle beraber kendi dönüşümüze giden yolda atacağımız yavaş ama istikrarlı her bir bilgi adıma benzetiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Demin dediğim gibi bakın ben o yüzden roman olarak yazdım. Yoksa o bilgileri tek tek sıralayıp e, genel bir kişisel gelişim kitabı da. Neden roman yazdım? Çünkü çok daha zor bir iş roman yazmak, takdir edersiniz.
Tabii ki.
Çünkü ya iyi güzel de şimdi anda yaşayalım diyorsun da e, ben öyle diyordum çünkü kendi eski halimi takdir ediyorum. Arkadaş bunun hayattaki <laughs> karşılığı ne? Nasıl oluyor bu? Bir anda yaşayamayan bir insan nasıl anda yaşar hale gelir? Her adımda bunları göstermek istedim. O yüzden bir e, şey kurgusu ve dediğin çok doğru. Dönüşüm bir yolculuktur. Has başlangıcı vardır. Sonu var mıdır? Hayır, yoktur. Varsa da biz bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla oldum demek yapılacak en büyük hatadır. Asla ve kata. Ben hep ne diyorum birlikte çalıştığım kişilere? Ben sekiz yıldır dönüşüm yolculuğundayım. dokuz oldu şimdi. Ve hala daha devam ediyorum.
Hı hı.
Ve ben eğitimlerimde, kitapta ne diyorsam, neyi öneriyorsam hala birebir aynılarını uyguluyorum.
Hı hı.
Çünkü dediğin gibi kaplumbağa adımları. Çünkü zihin dediğim, zihin dünyası dediğimiz şey bir soğan gibi düşünün. Bir kabuğu açarsın. Aa dersin ne kadar çok şey aydım, harikayım ben. Üç gün sonra bam diye öbür, öbür e, katman gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla ve her yeni katman geldiğinde bayağı bir düşersin. Yani bir tökezlersin, yuvarlanırsın.
Doğru.
İşte orada zihin hemen devreye girip yine seni bak işte başaramıyorsun, bak işte yapamıyorsun, ne oldu eğitime gittin hani filan gibi e, şeylere girer.
Doğru.
Ben o yüzden hep çalıştığım kişilere derim. Burada başarmak yolda kalmak.
Çok güzel.
Kesinlikle. Çünkü aa ben bunu yapamıyorum dediğin an bitti. Geçmişe döndü. Kalkacak. Ben dönüşüm demek düşmemek demek değil. Tek fark ne biliyor musun? Eskiden düştüğümüz yerde kalıyorduk. Şimdi kendimizi uvalaya uvalaya acıyan taraflarımızı kalkıp niye düştüğümüzü anlayıp onu halledip tekrar devam edeceğiz.
Evet. Hı hı.
O yüzden gerçekten bir kaplumbağa gibi. Bir bilsen kaç kere şu cümleyi söyledim. Ya bu hallolmadı mı hala tamamen? Ama her konunun da katmanları var Özlem. Her konunun da katman.
Çok doğru.
Bir şeyi hallettim. Mesela benim ana konum değersizlik değil mi? Hallettim ben değersizliği. De bakalım yarın ne geliyor? Hayat hemen sana onu şey yapıyor, gösteriyor. Dolayısıyla katmandır. Ben bilmiyorum diyeceksin. Benim bildiğim ben yürüyorum. Ben onu diyorum. Ben yürüyorum. Bana diyorlar siz o geçen gün biri yazmış. Çok hoşuma gitti. Diyor ki ay e, bu kadın diyor ki ben hala tamamlamadım. Bana çok güvenilir gelmedi. Ben de güldüm. Sen tamamladım diyenden kork.
Kork.
Ben bir tek şunu söylüyorum. Ben yürüyorum. Bir yol buldum, yürüyorum. Katılmak isteyen varsa buyurun. Benim naçizane, yoksa ben ne ermişim, ne nerede, haşa, yani o zatlar o kadar büyük zatlar ki. Ben sadece bir yol buldum. Kendi yolumu onu paylaşıyorum. Ve yürümeye devam ediyorum çok şükür. Her gün de bu niyetim bu. Bugün de yolda kalmak.
İyi ki yürüyorsunuz. Ben bu sohbet hiç bitsin istemiyorum.
<laughs> Sağ ol canım benim.
Ee, bugün de çünkü bize nefes oldunuz. Yani bizi dinleyen herkese. Ee, ve böyle kuru kuruya bitirmek istemiyorum. Kitaptan bir kesitle bu keyifli sohbeti sonlandırmak istiyorum.
Lütfen.
Şöyle diyorsunuz. Yaşam senin elinde. Neyi deneyimlemek istediğin sana kalmış. Bunlar gerçeğe döküldüğünde bambaşka bir varoluşu ortaya koyuyor. Ben varım diyen bir varoluşu. Bu tümüyle başka bir yerden hem seyretmek hem de deneyimlemek yaşamı.
Evet. Aynen öyle.
Nefis.
O yüzden de herkese var mısın diyorum.
<laughs>
Çünkü ondan evvel yokuz. Yani e, o zihnin elinde yuvarlanırken makine halinde yokuz. O yüzden e, bu bambaşka bir yaşam biçimi, bu bambaşka bir varoluş biçimi ve ben herkese tekrar var mısın diye yineleyeceğim teklifimi.
Ee, iyi ki varsınız diyeceğim ben de.
Sağ ol, var ol. Harika bir sohbetti vallahi. Çok keyif aldım canım benim.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim. Beyin ve Kalp Ne Der sona eriyor. Umarım sohbetimizden keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.